Bir önceki dersimizde isim cümlesinin öznesi olan müptedayı çalışmıştık. Bu derste isim cümlesinin yüklemini yani haber dediğimiz cümle öğesini çalışacağız. İsim cümlesinin yüklemi yani haber dört farklı şekilde gelebilir. Bu derste birinci maddeyi, haberin bir fiil cümlesi olarak geldiği cümleleri inceleyip bazı önemli kurallar öğreneceğiz. Yenamu, o uyuyor anlamında bir fiil cümlesi. Peki nasıl olur? Bir kelime tek başına bir cümle oluşturabilir mi? Evet, eğer o kelime bir fiil ise bir fiil tek başına bir cümle oluşturabilir. Çünkü bir cümlenin oluşabilmesi için en az iki öğeye ihtiyaç vardır. Özne ve yüklem. Bir fiil zaten bir yüklemdir. Ayrıca her fiil gizli ya da açık bir özneye de sahiptir. Dolayısıyla bir fiil tek başına bir cümle oluşturabilir. Yenamu uyuyor. Gizli öznesi var. Kim? O. Dolayısıyla yenamu fiili gizli öznesiyle birlikte bir fiil cümlesidir. Şimdi bu fiil cümlesinin başına şuraya bir müpteda getireceğiz. Getirdik. Et-tıflu, çocuk. Artık bu bir isim cümlesi. Fakat nasıl bir isim cümlesi? Yüklemi yani haberi fiil cümlesi olan bir isim cümlesi. Peki bunu Türkçe'ye nasıl çevireceğiz? Çocuk, o uyuyor. Aslında bu cümlenin birebir çevirisi bu. Fakat Türkçe'de bu tür ifade biçimleri olmadığı için biz bunu Türkçe'ye çocuk, o uyuyor diye değil, çocuk uyuyor diye tercüme ederiz. Spor kasları güçlendirir anlamında bir cümle var. Er-riyadatu, spor. Bu kelime bu cümlenin öznesi yani müptedası. Yükleme yani habere bakalım. Tukavvi, bu bir muzari fiil. Haber bir fiille başlamış. Demek ki haber bir fiil cümlesi. Tukavvi güçlendirir. Kim güçlendirir? O güçlendirir. Fiilin gizli öznesi var. O kasları güçlendirir anlamında bir fiil cümlesi bir müptedaya yüklem yani haber yapılmış. Yani burada da yüklemi bir fiil cümlesi olan bir isim cümlesi görüyoruz. Peki bunu Türkçe'ye nasıl tercüme edeceğiz? Spor, o kasları güçlendirir. Bu birebir tercümesi olurdu. Biz bunu Türkçe'ye spor kasları güçlendirir şeklinde tercüme ederiz.
Şimdi burada iki tane kuraldan bahsedeceğim. Birinci kural şu. Haber olarak gelen fiil cümlesindeki fiilin öznesi müpteda ile aynı kişiyi veya aynı şeyi gösteriyorsa, bu durumda yüklem cümlesindeki fiil müptedaya sayı ve cinsiyet bakımından uyum göstermesi gerekir. Sayı bakımından uyum şu demek: müpteda tekilse fiil de tekil, müpteda ikilse fiil de ikil, müpteda çoğulsa fiil de çoğul olmalı. Bu sayı uyumu. Bir de cinsiyet uyumu var. Bu da şu demek: müpteda müennesse fiil de müennes, müpteda müzekkerse fiil de müzekker olmalıdır. Bakın burada haber olarak gelen fiil cümlesindeki tukavi fiilinin öznesi o. Peki bu fiilde o ile kastedilen kim veya ne? Spor, yani el-riyada kelimesi. O zaman bu fiil müptedasına sayı ve cinsiyet yönünden uymak zorundadır. El-riyadatu kelimesi tekil ve müennes olduğu için fiil de ona uyarak tekil ve müennes olarak gelmiş. Buradan şunu anlamış olmamız gerekiyor. Haber olarak gelen fiil cümlesindeki fiilin öznesi her zaman müptedayı göstermeyebilir. Onun da örneklerini birazdan söyleyeceğim. Filmi daha önce izlemiştik anlamında Arapça bir cümlemiz var. El filmu, film, müpteda. Gelelim yükleme. Bu bir edat. Mazi fiilden önce geldiğinde mış anlamı katar. Fiil şurası. Şahetna. Biz izledik. Cümle bir fiille başlamış. Demek ki bu cümlede yüklemin yani haberin türü haber bir fiil cümlesi. Şahetna izledik. Neyi? Hu. Onu izledik. Onu ile kastedilen ne? Film. Onu daha önce izlemiştik. Burası cümlenin haberi. Bu yüklem olarak gelen fiil cümlesindeki fiilin öznesi kim? Biz. Peki ana cümle yani isim cümlesinin öznesi yani müpteda ne? Film. İkisi farklı özneleri gösteriyor. O zaman burada bu fiil müptedaya sayı ve cinsiyet yönünden uymamalı. Uyması mantıksız olur. Çünkü özneler farklı. Şimdi de yüklemi fiil cümlesi olarak gelen isim cümlesindeki ikinci kuralı görüyoruz. Biraz önce birinci kuralı anlatmıştım. İkinci kural şu. Yüklem yani haber olarak gelen fiil cümlesinde müptedayı gösteren, müptedaya işaret eden bir zamir mutlaka olmak zorundadır. Aksi takdirde fiil cümlesini müptedaya bir yüklem olarak bağlayamazsınız. Tutarsız bir cümle oluşturmuş olursunuz.
Biraz önceki cümleye bir geri dönelim. Bakın bu fiil cümlesinde müptedayı gösteren bir zamir var mıdır? Vardır. Nerededir o zamir? Tukavvi, güçlendirir fiilin gizli zamiri. Kim güçlendirir? O güçlendirir. Gizli özne olarak gelen bu gizli zamirin gösterdiği, yani o ile kastedilen neydi? Er-riyada, spor idi. Dolayısıyla bu fiil cümlesinde müptedayı gösteren bir zamir vardı. Şimdi bu cümleye geri dönelim. Bu cümlede müptedayı gösteren bir zamir var mı? Evet var. Nerede o zamir? Şurada. İzlemiştik. Neyi? Onu. Hu. Onu ile kastedilen ne? Müpteda. Müptedaya dönen, müptedayı gösteren bir zamir. İşte fiil cümlesinde müptedayı gösteren zamirin müptedaya sayı ve cinsiyet bakımından uyuması gerekir. Burada film kelimesi tekil ve müzekker. Dolayısıyla fiil cümlesi içerisinde onu gösteren zamir de müptedaya uyarak tekil ve müzekker olarak gelmiş. Şimdi iki cümle var. Bu iki cümle arasında bir karşılaştırma yapacağız ve bir gramer kuralını daha öğreneceğiz. Önce birinci cümleye bakalım. Öğretmenler Fatma'nın başarısını konuşuyorlar anlamında Arapça bir cümle var. Fatma müpteda. Şimdi yükleme bakalım. Yetehaddesu, konuşuyor veya bahsediyor anlamında bir fiil. Bahseden, konuşan kim? El muallimun, öğretmenler. An necahi, başarı. Kimin başarısı? Ha, onun başarısı. Buradaki onun anlamını veren ha zamiri müptedayı gösteriyor. Müpteda müennes ve tekil olduğu için müptedayı gösteren bu zamir de müennes ve tekil olarak gelmiş. Ve bu zamir bu fiil cümlesinin müptedaya bağlantısını sağlamış. Bu zamir burada olmasaydı bu fiil cümlesini bu özneye, bu müptedaya yüklem olarak bağlayamazdınız. Çünkü bu fiil cümlesindeki fiilin öznesi müpteda ile aynı kişiyi göstermiyor. Mecburen bu cümlede ayrıca bir zamirin olması gerekiyordu. O zamir de var. Şimdi buradaki fiilin öznesi kim? Öğretmenler. Fiilin öznesine fail, isim cümlesinin öznesine ise müpteda denir. Bunu da unutmayınız. Şimdi bir kuralı görüyoruz burada. O kural da şu. Bir fiilin öznesi kendisinden sonra açık isim olarak gelirse, fiil öznesine sadece cinsiyet bakımından uyar. Fakat sayı bakımından öznesine uymaz. Yani öznesi ikil de olsa, çoğul da olsa fiil tekil söylenir. Şimdi aşağıdaki cümleyle bir karşılaştırma yapacağız. Buradaki fiile dikkat edin. Yetehaddesu.
Fiil tekil ve müzekker. Altta ise aynı fiil bu sefer çoğul ve müzekker olarak gelmiş. Peki neden? Çünkü bu cümlede bu fiilin öznesi onlar. Müpteda ile aynı kişiyi gösteriyor. Dolayısıyla haber cümlesindeki fiilin müptedaya sayı ve cinsiyet bakımından uyması gerekiyor. Bu cümlede müpteda, el-muallimun, çoğul ve müzekker bir kelime. İşte bu fiil müptedaya uyarak çoğul ve müzekker olarak gelmiş. Yukarıda ise fiilin öznesi müptedayı değil, kendisinden sonra gelen açık ismi gösteriyordu. Dolayısıyla bu cümlede fiil müptedaya değil kendi öznesine uymuştu. Bu önemli bir ayrıntıydı. Bunu gözden kaçırmayın. Peki iki cümle arasında bir karşılaştırma daha yapalım. Tercüme karşılaştırması. Birinci cümlede tercüme, öğretmenler Fatma'nın başarısını konuşuyorlar. İkinci cümleyi de biz öğretmenler Fatma'nın başarısını konuşuyorlar diye tercüme ettik ama bakın birinci cümlede isim cümlesinin öznesi Fatma, ikinci cümlede öğretmenler. Peki neden ikisini de aynı şekilde Türkçe'ye aktardık? Bir vurgu farkı yok mu arada? Elbette ki var. Birinci cümlede önce Fatma söylenerek muhatabın dikkati Fatma'ya çekilmiş. İkinci cümlede ise önce öğretmenler söylenmiş. Muhatabın dikkati önce öğretmenlere çekilmiş. Normalde iki cümlenin tercümesi farklı. Birinci cümlenin şöyle olmalıydı. Fatma, öğretmenler onun başarısını konuşuyor. Fakat Türkçe'de böyle bir ifade biçimi yok. Mecburen onu Türkçe'ye öğretmenler Fatma'nın başarısını konuşuyorlar diye çevirdik. İkinci cümlede de normalde çeviri öğretmenler, onlar Fatma'nın başarısını konuşuyorlar. Onu da Türkçe'ye öğretmenler Fatma'nın başarısını konuşuyorlar şeklinde çevirmek zorunda kaldık. El benat deresne tavalel yevm. Kızlar bütün gün ders çalıştılar. Fakat aynı anlamı veren şu cümleye bakın. Cümlede durum değişti. Cümle dizilimi birbirinden farklı. Bu cümlede özne fiilden önce söylendiği için bu bir isim cümlesiyken, şurada fiil özneden önce söylendiği için bu bir fiil cümlesi. Şu cümlede fiil deresne, onlar çalıştılar iken, yani çoğul ve müennes iken, şu cümlede fiil tekil ve müennes oldu. Dereset. Ders çalıştılar. Peki neden? Çünkü bu cümlede fiilin öznesi onlar müptedayı gösteriyordu. Dolayısıyla bu fiil müptedasına uyum sağlamak zorundaydı. Müptedası gibi çoğul ve müennes olarak geldi. Fakat şu cümlede fiilin öznesi kendisinden sonra açık isim olarak geldi.
Bu yüzden kural gereği fiil tekil olarak geldi. Öznesiyle sayı uyumu göstermedi. Fakat cinsiyet uyumu gösterdi. Yani öznesi gibi müennes olarak geldi. Kur'an-ı Kerim'den bir örnek, Ankebut suresi yedinci ayet ve bağlaç ellezine bir ismi mevsul tek başına bir anlam ifade etmez. İsmi mevsullerden sonra mutlaka bir cümle gelir ve ismi mevsuller bu cümleyle birlikte anlam kazanırlar. Şimdi ismi mevsulden sonra gelen cümleye bakalım. Amenu, onlar iman ettiler anlamında bir fiil. Fakat ismi mevsul ile birlikte bu fiil cümlesi bir sıfat fiile dönüşmüş. Yani ismi mevsulle birlikte anlam iman edenler ve bağlaç amilu yaptılar, ettiler, eylediler, işlediler anlamında bir fiil. Fakat ismi mevsulle birlikte işleyenler, edip eyleyenler, es-salihat, salih ameller yani erdemli davranışlar. Yani şurası cümlenin öznesi. İman edip de salih ameller işleyenler. Özne bir kelime grubu ve bu kelime grubunun en başındaki ellezine ismi mevsulü bu cümlenin müptedası. Şimdi cümlenin yüklemine gelelim. Lenukaffiranne. Bir fiil var burada. Dolayısıyla bu ayeti kerimede cümle isim cümlesi ama yüklem bir fiil cümlesi. Yüklem yani haber bir fiil cümlesi. Nükeffiru fiili var burada. Örteceğiz anlamında. Fakat fiilin başında bir tane L, bir de sonunda şeddeli nun var. Bu L ve şeddeli nun fiili pekiştirmek amacıyla getirilmiş. Ona bir vurgu katmış. Dolayısıyla anlam örteceğiz değil, muhakkak örteceğiz. Anhum, onların seyyiatihim, hatalarını. Yani özetle meal, iman edip de salih ameller işleyenler, onların hatalarını muhakkak örteceğiz. Şimdi cümlenin yüklem kısmına yani habere bakalım. Haberdeki fiil lenükeffiranne. Örteceğiz. Özne kim? Biz. Peki bu özne müptedayı gösteriyor mu? Hayır. Müpteda iman edip salih amel işleyenlerden bahsederken bu fiilin öznesi biz. Cenab-ı Allah kendi zatını kastediyor. O zaman bu fiil müptedaya sayı ve cinsiyet bakımından uyması mantıksız olurdu. Yani bu fiil müptedaya göre değil, kendi öznesine göre çekimlenmiş.
Peki o zaman şu fiil cümlesini bu müptedaya bağlamak için bir zamir muhakkak gerekir demiştik. O zamir nerede? O zamir de bir şurada var. Anhum, bir de şurada. Bu anhum'daki hum onların anlamını veriyor. Bir de seyyiatihim'deki şuradaki hum zamiri. Bu iki zamir de müptedayı gösteriyor. Müpteda çoğul ve müzekker olduğu için o müptedayı gösteren bu zamirler de müptedaya uyarak çoğul ve müzekker olarak geldiler. Bu arada şuna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, amenu bir fiil cümlesi. Ona atfedilmiş olan amelus salihat, o da bir fiil cümlesi. Lenükeffiranne, o da bir fiil cümlesi. Fakat şu amenu ve amelus salihat fiil cümlesi yüklem olmamış. Çünkü başında bir ismi mevsul var. İsmi mevsulden sonra gelen ve ismi mevsulün anlamını tamamlayan fiil cümleleri veya isim cümleleri yüklem olamazlar. Onlara sıla cümlesi denir. Başlarındaki ismi mevsulle birlikte sıfat fiile dönüşmüş fiil cümleleridirler. Yüklem değildirler. Gördüğünüz gibi bu ayeti kerimede yüklem şuradan başlıyor. Şu fiilden başlamıyor. Müpteda ile müptedayı gösteren bir zamir içeren fiil arasında sayı ve cinsiyet uyumu olmalıdır demiştik. Fakat burada bir kural istisnası var. O istisna da şu: müpteda akılsız çoğul olursa, müptedayı gösteren zamiri içeren fiil zorunlu olarak müennes gelirken tercihen tekil gelir. Peki akılsız çoğul nedir? Onu görelim. Akılsız çoğul, soyut ya da somut nesnelerin çoğul isimleridir. Mesela ağaçlar, somut bir nesnenin çoğul ismi. Veya duygular, soyut bir nesnenin çoğul ismi. Kokular, anlaşmalar, ilişkiler, haberler, hasretler, korkular, bunlar hep soyut nesnelerin çoğul isimleri. Akılsız çoğulların haberi yani yüklemi mutlaka müennes gelir. Sayı uyumuna gelince akılsız çoğul kelimelerin haberi tekil getirilebileceği gibi çoğul olarak da gelebilir. Fakat akılsız çoğulların haberi fiil cümlesi olduğunda fiilin çoğul gelmesi nadir görülür. Aslında bu durum Türkçe'de de var. Mesela Türkçe'de ağaçlar devrildiler demeyiz. Yüklemi çoğul olarak kullanmayız. Çünkü ağaçlar akılsız çoğuldur. Devrildi deriz. Kuşlar ötüyorlar demeyiz. Kuşlar ötüyor deriz. Bu düşünceler insanı yoruyorlar demeyiz. Bu düşünceler insanı yoruyor deriz. Şimdi gelin bunun Arapça örneklerini görelim.
Mesela şu cümleye bakalım. Bölgeden gelen haberler insanları endişelendirdi. El-ahbar bu cümlenin öznesi yani müpteda. El-kadimetu gelen anlamında bir sıfat. Minel mıntaka bölgeden. Bölgeden gelen haberler. Burası cümlenin öznesi. Özne bir kelime grubu olunca müpteda bu kelime grubunun en başındaki kelime olur demiştik. Bir önceki videoda anlatmıştık. Cümlenin yüklemine yani habere bakalım. Aklakat, endişelendirdi anlamında bir fiil. Yüklem olarak gelen fiil, tekil ve müennes bir fiil. Peki bu fiilin öznesi nedir? Endişelendirdi. Kim? O. O ile kastedilen kim? Haberler. Peki haberler çoğul fakat fiil tekil. Neden? Çünkü haberler akılsız bir çoğul. Akılsız çoğulların yüklemi yani haberi tercihen tekil getirilir. Tercihen diyorum. Çoğul da getirilebilir. Fakat çoğul getirilmesi nadiren görülür. Çünkü öznesi akılsız çoğuldur. Fakat akılsız çoğulların fiili mutlaka müennes gelir. Bir örnek daha görelim. Tarım arazileri sel nedeniyle büyük ölçüde zarar gördü anlamında Arapça bir cümle. El-arazi, araziler anlamında çoğul bir kelime. Ezraiye, tarımsal. Özne bir sıfat tamlaması. Bu durumda tamlamayı oluşturan ilk kelime müpteda olur. Burada el-arazi kelimesi müptedadır. Yükleme bakalım. Yüklem şurada başlıyor. Zarar gördü anlamına gelen bir fiil var. Tedarrarat, mazi bir fiil. Peki bu fiilin öznesi kimdir? Zarar gördü. Kim zarar gördü? O, gizli özne. Bu o ile kastedilen tarım arazileri, zarar gören tarım arazileri. Bu fiilin öznesiyle müpteda aynı şeyi gösteriyor. O zaman bu fiil müptedaya sayı ve cinsiyet bakımından uyum göstermek zorundaydı. Fakat burada bir istisna var. Müpteda akılsız çoğul olduğu için haber olarak gelen fiil mecburen müennes gelecekti. Zaten müennes gelmiş. Orada sorun yok. Sayı uyumuna gelince akılsız çoğulun yüklemi tekil de çoğul da gelebilirdi. Fakat baskın ve yaygın kullanım tekil gelmesidir demiştik. Fiil de zaten tekil olarak gelmiş. Şimdi gelelim haberin irabına. İrab nedir? Nasıl yapılır? Bir önceki ders videomun irab bölümünde detaylı bir şekilde anlatmıştım. Ve bir önceki ders videosunda müptedanın irabı nasıl yapılır detaylı bir şekilde anlattık. Peki haberin irabı nasıl yapılır? Haber bir fiil cümlesi olarak geldiğinde mahallen merfu olur.
Ref, nasb ve cer. Bakın bu kavramları bilmiyorsanız bir önceki ders videomun i'rab bölümüne bakabilirsiniz. Ayrıca kanalımda Arapçada ismin halleri başlıklı bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Konumuza dönelim. Ref, nasb ve cer alametleri, yani cümledeki pozisyonlarına göre kelime sonlarında meydana gelen hareke ya da harf değişiklikleri. Bunlar ancak kelimeler için söz konusu olabilir. Cümleler için söz konusu olamaz. Cümleler ref, nasb ve cer alameti gösteremedikleri için mahallen, başka bir ifadeyle hükmen merfu kabul edilirler. Peki mesela şu cümleye bakalım. Et-tıflu yenamu. Çocuk uyuyor. Bir isim cümlesi fakat yüklemi yani haberi fiil cümlesi olan bir isim cümlesi. Fiilin tek başına bir cümle oluşturabildiğini söylemiştik. Peki hocam, fiil cümlesi şeklinde gelen haber ref alameti gösteremez diyorsun ama bu fiilin son harfi damme ile, ötre ile bitmiş. Damme bir ref alameti değil midir? Evet, damme bir ref alametidir ama burada yenamu fiili haber olduğu için damme ile bitmemiş. O fiilin asli harekesi zaten. Fiillerin son harflerinin harekesini fiillere özgü bir takım edatlar değiştirebilir. Bir fiil bir cümlede yüklem olduğu zaman bu durum onun harekesini, ses düzenini etkilemez. Ve önemli bir ayrıntı daha. Şimdi şu cümleye bakalım. Eşşebabu gençler, yuhibbune sever onlar, el mugamerete macerayı. Mugamere macera anlamına geliyor. Şimdi bu yüklemi yani haberi fiil cümlesi olan bir isim cümlesi. Eşşebab mübteda. Yuhibbunel mugamerete fiil cümlesi bu mübtedanın haberi. Haber bir fiil cümlesi olduğu için mahallen merfu ama tamam bir cümle olarak mahallen merfu. Fakat bu cümle de kendi içerisinde öğelere sahip. Ve bu yüklem cümlesi de kendi iç düzeni içerisinde ayrı bir iraba tabi tutulur. Mesela yuhibbune fiil. Bu fiilin faili fiile bir çekim eki olarak gelmiş olan vav zamiri. Muamerete kelimesi ise yuhibbune fiilinin nesnesi yani mef'ulü bihi olduğu için nasb halindedir. Dolayısıyla bu kelimenin sonu fethayla yani e sesiyle bitmelidir. Ve bitmiştir. El mugamerette. Bakın el mugameretti değil. El mugameretu değil. El mugamerete. Bu ayrıntıyı unutmayınız. Cümle haber olduğu için mahallen merfu fakat cümle mahallen merfu. Bu cümlenin içerisindeki her bir kelime pozisyonuna göre harekelendirilir, irab alır.
Bir sonraki dersimizde haberin şibih cümle olarak geldiği isim cümlesi türlerini göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.